Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yazın böyle Bodrum'a falan gittiğimizde ya da Antalya'ya bilmiyorum. İşte yaz tatiline gittiğimizde kullanabileceğimiz bir çanta yapacağım. Ben böyle gördüğünüz gibi bir tane elbisem var arkadaşlar. Böyle burası dantelli, bu elbisemi çok seviyorum arkadaşlar. Ama artık fazla sevmiyorum. Eskiden çok seviyordum ve çok giyiyordum. Artık fazla giymemeye başladım. Yani sevmemeye başladım büyüdüğüm için. O yüzden bunu böyle değerlendirmek istedim arkadaşlar. Çanta yaparken kullanacağımız tek şey bir tane toka olacak arkadaşlar. Tokanın rengi falan hiç önemli değil. Çünkü zaten toka görünmeyecek. Böyle askılıktan çıkartalım şeyimizi. Gördüğünüz gibi şu şekilde orta boyda bir elbise. Hemen şu şekilde yapacağız. İlk yapma şeyimiz şuradan şu şekilde, pardon arkadaşlar, böyle yapmayacaktım. Arkadaşlar ilk önce bu şeyimizi ters çevireceğiz. Yani yapacağımız şey tersten olacak. Gördüğünüz gibi ters çevirdik. İki tarafta da o dantel şey yok. Şimdi arkadaşlar ucundan şu şekilde toplayacağız. Şöyle gördüğünüz gibi elime aldım. Bu tokayla da burayı bağlayacağız arkadaşlar. Aynı saçımızı bağlarmış gibi. Şöyle. Ben sıkı olsun diye iki tane bağlayacağım. Şöyle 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 arkadaşlar. Evet, bağladık gördüğünüz üzere. Çok kolay bir şey. Siz de evinizde yapabilirsiniz. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Böyle bantladık. Şimdi arkadaşlar bunu ters çevireceğiz. Şu şekilde. Topuzundan tutacağım. Ters çevireceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok şık bir tane çantamız oldu arkadaşlar. Bunu böyle tatile gidenler genellikle biliyor. Böyle havuza giderken ya da denize giderken yanımıza birkaç tane malzeme almamız gerekiyor. Ve bunları da sırt çantası veya böyle oraya gittiğimizde kullanabileceğimiz küçük bir çanta gerekiyor. Yani bunlar gibi. Böyle içine güneş kremlerimizi, normal kremlerimizi falan koyabileceğimiz bir kutu olması gerekiyor. Suyumuzu falan. Ben de bunu gördüm arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle. Ben bunu ayağa kalkacağım. Daha uzun gözükeceğine inanıyorum. Evet arkadaşlar, ben ayağa kalktım ama şu anda ben gözükmüyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle takalım bakalım olacak mı? Gördüğünüz gibi. Ya da kolunuza takmayabilirsiniz. Böyle de alabilirsiniz yani. Şu şekilde. İçi de. Yani içine her şeyi koyabilirsiniz rahatlıkça. İstemediğiniz zamanlarda şuradaki tokamızı çıkartıp normal elbiseniz olarak kullanabilirsiniz. Ama ütülemeyi unutmayın. <laughs> Çanta olarak kullanacağımız için. Evet arkadaşlar, böyle kullanıyoruz. Bakın. Çok şık olmadı mı ya? Çok güzel oldu bence. Böyle.
Kullanıyoruz. Bir de böyle satın almış gibi oldu. Desenli olduğu için. Böyle evde yaptığımız belli olmadı arkadaşlar. Bayağı güzel oldu yani. Evet arkadaşlar, yaz için mükemmel bir çanta yaptık. Ben hemen yakınlaşacağım arkadaşlar. Şöyle koyayım. Evet arkadaşlar, ben yakına geldim. Çok güzel bir çantamız oldu. Böyle desenli şeyler kullandığınızda ve eskimiş mesela eskimiş elbiselerinizi böyle değerlendirdiğinizde çok iyi oluyor. Bakın. Gördüğünüz gibi şu an beni görmüyorsunuz. Bunu görüyorsunuz. Ya arkadaşlar, yani mesela ben bunu markete gitseydim bunu bir 20 liraya 30 liraya alırdım gerçekten. Ama elimde var olan bir şeyi zaten markete gidip almak istemedim. Bu yüzden size böyle bir video çekmek istedim arkadaşlar. Böyle şık bir yaz için size bir fikir verdim. Evet arkadaşlar, benim videom bugünlük bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi butona basmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Buna benzer videoların gelmesi için yoruma kalp koymayı veya istek videonuz varsa da istek videonuzu yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.